Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere fesleğen bakımından bahsetmek istiyorum. Ben buradaki fesleğenimin tohumunu Mart ayında ekmiştim. Tohumlar ortalama 10 günde çimleniyorlar. Şu an Haziran'ın sonundayız. Mart ayından Haziran'a kadar bu boya geldi benimki. Benim fesleğenim sabah güneşi ve akşam üzeri güneşi alıyor. Zaten bol aydınlık ortamları seviyor fesleğenler. Ama yakıcı güneşten korumanız gerekiyor. Çünkü yakıcı güneş fesleğenin yapraklarına zarar verebiliyor. Fesleğenler daha çok böyle bahçe, balkon ve teraslarda yetiştirilmek için tercih ediliyor. Ama siz ev içerisinde de bakabilirsiniz. Ev içerisinde bakarken dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Cam kenarında bol aydınlık olan bir ortamda bulundurmanız gerekiyor. Aynı zamanda fesleğeninizi bol bol havalandırmalısınız. Çünkü fesleğenlerde çok kolay bir şekilde çürüme meydana gelebiliyor bu yüzden. Fesleğenler yaz mevsiminde çiçek açıyorlar. Daha sonra o çiçekler tohuma dönüşüyor. Bu arada fesleğenler hem tohum hem yoluyla hem de çelik yoluyla çoğaltılabiliyor. Ben fesleğen tohumu çimlendirme ve fesleğen tohumu alma ile ilgili bir video hazırlamıştım daha önce. Onun linkini sağ üst köşeye bırakacağım. Dileyenler oradan ulaşabilirler. Fesleğen doğal sinek ve böcek kovucu aynı zamanda. Ben bahçeye sebze veya meyve ektiğimde aralarına fesleğen de ekiyorum. Böylece çok fazla böceklenme sorunu da gerçekleşmiyor. Bazı zamanlar fesleğenlerin alt yaprakların yaşlandıkça sararıp dökülebiliyor. Bu tamamen normal bir süreç. Ama genel anlamda bir yaprak dökülmesi veya sararması varsa bu bir hastalıktan dolayı olabilir. Müdahale etmeniz gerekiyor böyle durumlarda. Ben fesleğenimde bahçe toprağı kullandım. Siz hazır torf da kullanabilirsiniz. Eğer bahçe toprağı kullanacaksanız içerisinde böcek olmamasına dikkat edin. Ben size toprağımı da göstermek istiyorum böyle. Şu an benim toprağım çok kuru. Şimdi sulamasını da yapacağım. Hem size ne kadar miktarda su verdiğimi de göstermek istiyorum. Toprak kurudukça sulamasını yapmalısınız. Sulama yaptıktan sonra topraktan iyice süzdürülmelidir o su. Çünkü fesleğenlerin kökleri fazla suya maruz kalırsa çok kolay bir şekilde zarar görebiliyor. Şimdi bu kadar su onun için yeterli olacaktır. Bu arada topraktan bahsederken birkaç konuya değinmeyi unuttum ben. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Ben bahçe toprağının içerisine böyle minik minik çakıl taşları karıştırmıştım. Bu toprağın havalanmasını sağlıyor. Bu yüzden yapıyorum. Ayrıca toprağın içerisine odun külü de karıştırdım ben. Bu böcekleri topraktan uzak tutuyor. 2 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Çok fazla karıştırmanıza gerek yok odun külünü.
Fesleğenler kış gelince kuruyorlar. Mevsimlik bitkilerdir. Yani tek yıllık bitkilerdir. Tohumlarını alıp ekerek seneye tekrardan yetiştirmeniz gerekiyor. Çok yıllık bitkiler değildir fesleğenler. Soğuklardan veya aşırı rüzgardan da korumanız gerek. Çünkü onlara karşı çok fazla dayanıklı bitkiler değil. Ama böyle hafif esintiler alabilirler. Bu fesleğene herhangi bir şekilde zarar vermez hafif esintiler. Benim fesleğen bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Aklınıza takılan konular varsa veya benim anlatmayı unuttuğum konular varsa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Dileyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.